Çekim 79. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal.
Karşımızda deniz manzarası şahane.
Burada gayet güzel böyle çayını kahveni keyifli keyifli içebilirsin.
Evet.
Çok da güzel.
Sabah burada uyanmak müthiş. 8 tane evimizin ortak kullanım alanında bir havuzumuz var.
Bir tarafın yeşil, bir tarafın mavi, öyle diyelim.
Kesinlikle.
Buradayız çünkü evimiz tüm heybetiyle arkamızda.
Şöyle dedik, evi evet arkamıza alalım. Çekim 79. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal.
Epa İnci'den hepinize yeniden sevgiler, saygılar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Metrekareli bugün nerede Dilek?
Bugün Güzelbahçe ve Güzelbahçe'nin en güzel bölgesi Yaka Mahallesi'ndeyiz. Sizlere yine çok ama çok güzel bir villa tanıtımı yapacağız.
Genelde biz unutuyoruz, baştan söyleyeceğim. Eşyalı kiralık bir villa gezeceğiz arkadaşlar.
Evet, o zaman yavaş yavaş içeri geçelim ve tüm detayları hem bahçede hem evin içinde konuşalım.
Kesinlikle. Evet, burası yaya girişimiz. Seni önden alalım.
Şöyle girdim. Bizi küçük bir bahçe karşılıyor değil mi hemen girişte? Nilay'cığım, burası kademeli bahçeydi değil mi?
Evet, arazimizin yapısı gereği kotlu bir arazimiz olduğu için evimiz fourplex diyebiliriz. Zeminde salon, mutfak gezeceğiz arkadaşlar. Altta bir bahçe katımız var. Çok güzel. Oradan havuzumuza geçiş yapıyoruz. Sitemizde ortak bir havuz alanımız var. Üstte yatak odalarımız. En üstte de bir tane küçük çalışma odamız var. Onda çok güzel bir terası var. Tabii ki karşımızda deniz manzarası şahane.
Bu arada şunu belirtelim. Yaklaşık 2,5 dönüm arazi içerisinde 8 adet müstakil, evet, villadan bahsediyoruz.
Butik. Tamamen evet.
Tamamen ayrık nizam. Her evin yaklaşık 400 metre, evet, metrekare kadar bir yeşil alanı var diyelim.
400'e yakın bir farklı farklı bahçe alanları var. Evet. Şöyle arkada küçük bir bahçemiz var zaten. Mutfağımızın gördüğü bahçe alanı.
Çıkışı.
Evimizin ana giriş kapısı burada. Bence buradan direkt girerek evimizi gezmeye başlayalım.
Tamam.
Evet Dilekçim. Yine sokak kapısının girişini hemen çok güzel oluşturmuş bir giriş vestiyer alanımız var. <clears throat> Burada.
Portmantomuz burada biraz rustik kullanılmış değil mi?
Evet.
Bizi güzel bir ahşap çelik kapı karşıladı. Galeri boşluğu görüyorum. Bu da çok güzel olmuş.
Evet. Sadece giriş bölümünde bir galeri oluşturulmuş.
Evet.
Burada da bir vestiyer alanımız var. Evde alarm sistemimiz var. Hemen kapımızı şöyle kapatalım. Yaklaşık 90 metre, yaklaşık değil 90 metrekare bir oturuma sahibiz burada. Tüm evin kullanım alanı 320 metrekare.
O zaman salona geçiyorum direkt.
Aynen. Salon bölümünden başlayabiliriz.
Nilay'cığım, Oturma alanım sanıyorum 60 metrekare, değil mi?
Sadece salon bölümünden L bir salonumuz var.
Sadece salon bölümünden bahsediyorum.
Burada yaşam alanım.
Hı hı. Hı hı.
Yan tarafta mutfağın hemen önünde yemek odasını göreceğiz orada. Tabii burada perdeyi şöyle biraz açarsak çok güzel oturduğum alandan ben tabii ki denizi görebiliyorum.
Denizi görüyorum. <laughs> Evet, bugün hava biraz puslu ama gene oldukça sıcak fakat güzel.
Bugün de hava yine <laughs> biraz denizimiz lacivert. <laughs> Evet. Hı hı.
Şöminemiz son derece şık gördüğün gibi. Mobilyalarımız da keza öyle.
Çünkü eşyalı bir ev.
Evet.
Yani bu eşyalarla beraber kiralanacak. Hemen şurada güzel bir arkada. Evet.
Ben fiskos köşesine bayıldım.
Hı hı.
Orkidelerimiz de çok keyifli olmuş burada.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Burada gayet güzel böyle çayını kahveni keyifli keyifli içebilirsin.
Evet.
Çok da güzel.
Yemek masası bölümümüz mutfağın ön tarafına geliyor.
Yemek masamız.
Mutfağın şekli çok güzel. Her evde biraz farklıdır mutfak bu sitede ama burada güzel olan tarafı genelde ocaklar bu tarafta. Burada buraya tercih edilmiş deniz manzarasına daha hakimiz. Artı ev sahibimiz bize kek yapmış.
Evet güzel.
<laughs> Biraz.
Ay çekirdekli falan böyle tuzlu bir kekten bahsediyoruz ama güzel olmuş.
<laughs> Evet. Evet.
<laughs> Bu arada ankastrelerimiz mevcut.
Tabii burada aynen tüm ankastrelerimiz hazır. Hı hı. Ocağımız, fırınımız, davlumuz. Bu temin girdiğimiz küçük arkadaki bahçe alanımız, mutfağımızın bulunduğu alan.
Hı hı.
Bizim güzel tarafı burada arkada tamamen orman, doğa.
Evet.
Sabah burada uyanmak müthiş, kuş sesleri.
Bildiğim kadarıyla bu bölge zaten şu an imara kapalı değil mi?
Çoğu devamında evet tarla olarak umarım öyle de kalır.
Devamı kapalı. Hı hı. Arkamız orman, önümüz deniz.
<laughs>
Gayet de keyifliyiz.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Peki o zaman ne yapalım?
Devam edelim.
Yukarıdan başlayalım.
Şöyle istersen bir bizim terasımız var.
Ha, buranın bir terasını görelim değil mi?
Evet, ön tarafta. Ona da bakalım. Evde ısınma sisteminden bahsedeyim. Isı pompası var.
Hı hı.
Yerden ısıtma değil, yaklaşık 10 yılın üzerinde bir yapı olduğu için artık daha çok yerden ısıtma kullanılıyor ama petekli bir ısıtmamız var.
Hı hı. Evet.
Burada güzel önümüzde bir terasımız var. Bayağı geniş. Değil mi?
Evet, barbekümüz var.
<laughs> Evet, barbekümüz var.
Oldukça geniş, doğru. Yine oturduğumuz yerden denizi görebiliyoruz. Ana caddeye çok yakınız. Biraz da çevreden bahsedelim istersen.
Bahsedelim buradayken. Sahile yürüyerek biraz değil ama arabayla 5 dakikada gidiyoruz.
Evet, yani yürüsen de herhalde 7-8 dakika çok da uzak değildir.
Biraz daha fazla, biraz daha fazla olur.
Hı hı.
Çevre yoluna bir 2-3 dakikada buradan çıkabiliyorsun. Bu da demek ki o havaalanına 30 dakikada gidiyorum.
Sanıyorum arkada bir organik pazarımız var değil mi?
Arkada değil, sol tarafta kalıyor hemen.
Hı hı.
Otantik pazar diye geçiyor.
Ha, otantik pazar.
Sosyete pazarı <laughs> diyenler var.
<laughs> Bu arada pembe domateslerimiz de çok güzelmiş.
Öyle.
<laughs>
Evet. Yalnız orada pazarın güzel bir, keyifli bir tarafı var. Ben şöyle anlatayım. O pazara gelenler orada Pazar günü insanlar evlerini açıyorlar, bahçelerinde gözleme yapıyorlar. Onlardan da yiyebiliyorsunuz.
Wow.
Hem kahvaltı hem pazar alışverişi.
Harika. Hemen önümüzde de havuzumuz var.
Evet, söyledik.
Onu da şöyle bir görelim.
8 tane evimizin ortak kullanım alanında bir havuzumuz var.
Hı hı.
Bayağı büyükçe bir havuz.
Evet. <laughs> Gene aşağıda ortak sanıyorum bir kamelya var değil mi?
Kamelya. Evet, kamelya alanı var.
Havuzu kullananlar için.
Site sakinlerin birlikte toplandıkları alanlar tabii ki burada keyifli vakitler geçiriyorlar tabii ki.
Hı hı. Kedideki keyfe bakar mısın? <laughs> Kendine gölge bir alan bulmuş.
Evet.
Ha güzelim benim. Sol tarafımızda da şirin mi şirin bir barbekümüz var ama şu anda biraz dekoratif kullanılmış galiba.
Mangal daha çok tercih ediliyor bence.
Evet.
<laughs> Mangal olayları daha çok tercih ediliyor.
<laughs> Evet.
Hadi gel devam edelim.
Peyzajımız da oldukça şık ve keyifli.
Bakımlı bir site, oturmuş bir site zaten.
Hı hı. Son derece şık, dekoratif bir şömineden bahsettik ama bu üflemeli şömine mi? Galiba öyle değil mi? Çünkü buradan görüyorum.
Tabii ki tabii ki en üste kadar çıkıyor. Çatı odasına kadar çıkıyor.
Ha, süper. Ama bu arada kaplama duvar kağıtları da çok hoşuma gitti.
Bu şekilde. Hı hı.
Hı hı.
Tamamen cam. Yani hem oturma alanında hem yemek alanında şömineye hakim oluyorsun.
Evet. Evet. Bu duvar kağıdını karşı duvarlarda da uygulamasını görüyoruz. Koltuklarla falan da böyle hafif simli ya, çok zarif durmuş.
Uyumlu. Evet. Evet. Spot aydınlatma yoğun evde. Bazı alanlarda tabii masa üstünde bunlar da şık duruyor zaten.
Evet, evet. Evet.
Sarkıtmalı. Hemen bu katta bir tane de WC var. Misafirlerin kullanması için.
Ha, orayı da gösterelim tabii ki.
Evet. Geniş bir hol alanımız var. Bir de dikkatini çekmiştir. Hani böyle dar bir evin iç girişi yok.
Hı hı.
Hemen duş olmadan bir WC'miz var burada. Misafirlerin kullanması amaçlı tabii ki günlük kullanımda ya da bir WC alanı.
Evet.
Önce üst katlara çıkalım. En son bahçe katına inelim.
Tamam.
Tavsiyem. Hem orada bahçede de kapanışımızı yaparız.
Peki.
Pekala. Şimdi önce üst kattan devam ediyoruz. Evet, tamamen mermer ama tabii dikkatini çekmek istediğim konu buradaki bu uygulamayla tabii ki
Cam mozaik, evet, bunlar son derece.
cam tuğla mıydı adı?
Cam tuğla, cam, evet.
Evet, cam tuğla.
<laughs> Aydınlık, doğru.
<laughs> Aydınlık. Ama nişler de hoş olmuş, değil mi? Bunların bir de spot aydınlatmaları olduğu için evet, onlar da gece çok şık duracaktır.
Evet. Burada var. Burada var.
Şimdi bu katta Dilekçim 3 tane oda göreceğiz. Bir tanesi ebeveyn banyolu, ebeveyn odamız.
Hı hı.
Bir tane genel banyo, iki odanın kullanımı için bir tane ortak teras var. Hemen yan taraf çalışma odası.
Evet.
İstersen şöyle ben göstereyim.
Tabii ki.
Bu tamamen arka, doğaya hakim. Tamamen yeşili gördüğümüz bir çalışma odası. En küçük odalardan bir tanesi diyebilirim burası için. Diğer yanda bir genç odamız var.
Hı hı.
Evet, bu genç odamız diyelim. Önünde güzel bir teras alanımız var. Yine güzel bir deniz manzarasına hakimiz burada da. Gayet de kullanışlı güzel bir teras.
Burada da bak koridorda havuz aydınlatmalar kullanılmış. Bunlar da şık durmuş.
Hı hı. Evet.
Tabii çok soft dokunuşlar. Burası ebeveyn odamız. Burası da yine gömme dolaplarımız.
Ebeveyn odası için şöyle bir bilgi verebilirim. Yaklaşık 40 metrekare. Hani izleyiciler şöyle düşünsünler ki birçok evin salonu kadar diyebilirim aslında.
Evet. Doğru.
İki tane karşılıklı dolap görüyorsun.
Ve bu dolabın arkası var bir de.
Koltuk, yatak. Evet, o yüzden hani göz belki hani kamerada nasıl gözükecek bilmiyorum ama yaklaşık 40 metrekare bir salon burası.
Hı. Evet.
Ay salon diyorum, <laughs> yatak odası. Ve denize hakim tamamen.
Burada da denize hakim.
Evet, tamamen denize hakim.
Aynen karşımda yine deniz manzarası hakim.
Çok sakin bir yer, çok sessiz bir yer. Yaşamın yani daha az olduğu, sitenin daha az olduğu bir bölge, evlerin daha az olduğu bir bölge.
Hı.
Tabii ki ebeveyn odası olduğu için bir ebeveyn banyomuz burada mevcut.
Evet.
Hemen şöyle.
Burada da bak yatak başında gene duvar kağıdı uygulaması kullanılmış. Bu da son derece zarif olmuş.
Tabii. Hı hı. Evet.
Ebeveyn banyosu da keza son derece şık ve sade.
Hı hı. Yani belli bir yıl olmasına rağmen ürünler ne kadar kaliteli ve şık.
İyi kullanılmış.
Tüm malzemelerden de göreceğin gibi belli bir yıla rağmen her şey çok kaliteli. Yani masif kapılarımız çok tercih edilmiyor yani artık.
Evet. Hala evet son derece pürüzsüz ve güzel.
Leke kapılara geçildi biliyorsun.
Doğru.
Yani merdivenler falan granit.
Yer döşemeleri, seramikler de keza tertemiz, pırıl pırıl.
Evet. Hı hı. Aynen. Burada bir genel banyo var. İki odamız için tabii ki bayağı da büyük bir banyo.
Hı.
Yine burada da cam tuğlayı görüyoruz mimaride. O yüzden ışık kullanılmayan banyo diyebiliriz buraya. Çünkü tamamen aydınlık olacaktır gündüz saatlerinde.
Evet.
Jacuzzi alternatifimiz var bu banyo için yapılmış farklı olarak.
Kapı arkasında bir havlu pan var burada.
Hı hı.
O da güzel. Kromlar da keza bak yani binanın yaşına göre değerlendirildiğinde hala pırıl pırıl duruyor malzeme.
Hı hı. Betonarmenin ve kullanılan malzemenin kalitesi zaten yıllar sonra aslında belki de kendini gösteriyor bence. Yeni olan her şey güzeldir ama kullanılmış, yaşanmış, belli bir yaşa gelmiş bir binada bunu çok daha güzel gözlemliyoruz aslında.
Doğru. Evet.
Şimdi çatı odamız var. Çatı odamızda bir tane oda göreceğiz.
Tamam, çıkalım.
Onun da harika bir terası var. Dilekçim, son...
Oo. Buradaki yalnız bir dakika.
Tamam.
Bakır objeler de çok güzel.
Ay, evet, bunları kaçırmaz diyecektim zaten.
Evet.
<laughs>
Buradaki bakır objeler de çok güzel. Ben seviyorum böyle otantik ve eski şeyleri.
Evet. Biliyorum, biliyorum.
Tabii her ne kadar antika değeri var mı yok mu bilmiyorum şu anda ama son derece zarif ve dekoratif durmuş.
Kesinlikle haklısın.
Değil mi?
<laughs> Burası çatı odamız. Aslında bir kütüphane gibi, çalışma odası gibi düşünebiliriz. Biraz da ister istemez bir ardiyeye de dönüşüyor. <laughs> Azıcık oluşabiliyor.
Evet. Farklı düzenlenebilir ama.
Evet.
Yani şu anda bir kütüphane görüyoruz biz ama yine de farklı düzenlenebilir.
Hı hı. Bence yeni televizyon falan bir şeyler alınmış da onun kutusu kalkacaktır muhtemelen.
Evet.
Şimdi burada çok güzel bir terasımız var.
Bu arada burada da güzel bir teras var.
Evet, hadi çık bakalım. Orada manzara artık muazzam olacak.
Buradan havuz da çok güzel görünüyor. Bakar mısın?
Evet.
Aa, terası.
Ya havuz değil aslında Dilekçim, karşıya başını kaldır da denize bak.
Ya denize bakıyorum tabii ki.
<laughs>
Ama bak alt kattaki terasın üzerinde de güzel bir cam teras var.
Hı hı. Evet.
Bu da hoş olmuş. Hem yağmuru hem...
Hı hı. Peki arkayı dön.
Döndüm.
Doğaya bakar mısın?
Wow.
<laughs> Ne kadar bulutlar falan yakın gözüküyor değil mi?
<laughs> Evet.
Dikkatini çekti mi? Burada da bir barbekümüz var.
Var var.
<laughs>
<laughs> Evet. Aslında burası bir genç odası, genç katı olabilirmiş, değil mi?
Olabilir tabii ki olabilir. Son kat sonuçta burası.
Güzel de olur.
Evin son katı, tek odalık bir alan.
Hı hı. Hı hı hı.
Çalışma odası olarak tercih edilmiş ama herkes için değişebilir tabii ki bunlar. Çok aslında doğanın içinde karşında muazzam bir deniz manzarası var.
İşte bir tarafın yeşil, bir tarafın mavi, öyle diyelim.
Kesinlikle. Yeşilin ve mavinin dansı.
Evet.
Palmiye ağacımız ne kadar yüksek değil mi hepsi?
Evet.
Sitede en çok gördüğümüz palmiye ağacı diyebilirim. Çok güzel yerleştirilmiş onlar da hepsi.
Kesinlikle.
Hı hı. Pekala. Bahçe katına inmeye hazır mısın?
Bu arada hazırım.
He.
Kuş seslerini bir yandan duyarken bir yandan da çim biçme makinesinin sesini duyuyoruz.
Çimler bakımlı bahçelerin çimleri biçiliyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet, öyle diyelim.
<laughs> Aynen.
Çok ev gezince bazıları maalesef biliyoruz.
Hadi şimdi bahçe katımıza inelim, bir de orayı görelim.
Evet. Gidelim bakalım.
Şimdi geldik bahçe katımıza. Burada da gene çok güzel detaylar göstereceğiz.
Evet, bahçe katının burada bir yine genel banyosu var. Çünkü burada da bir salon, bir yatak odamız, bir kilerimiz var.
Hı hı.
Ahmet seni şöyle alırsak şurada önce bir kilerimiz var.
Evet, öncekileri gösterelim.
Orayı gösterebilirim. Bazıları mutfak yapıldı burada. Bu şekilde kiler var.
Şöyle geçelim mi?
Tesisat odası da var burada.
Evet, burada güzel bir tesisat odamız var. Ay pardon. Burada bir yedek buzdolabımız var diye. Gördüğünüz gibi şişe domateslerimiz <laughs> hepsi hazır. Evet, çamaşır odası, kurutma, ekstra malzemeleri koyduğumuz güzel bir ardiyemiz var. Sağ tarafta da yaşam alanımız var.
Evet, bu katta sadece salon, mutfak ve önümüzde güzel bir bahçemiz olacak.
Hı hı.
Şimdi burası salon. Şimdi bu evlerin aslında en güzel alanları zaten bu bahçe katları. Neden?
Neden?
Klima kullanılmıyor yazın. Çünkü en serin yeri.
Evet. Bak yukarıda çok aşırı güneş olmamasına rağmen sıcaklığı hissediyoruz.
Evet. Ki normal, evet.
Şu anda burası klimayla soğutulmuş gibi.
Gibi. Aynen öyle öyleyiz değil mi?
Değil mi?
Ve kışında daha sıcak.
Evet.
En sıcak yerleri.
Evet. O da topraktan muhtemelen sıcağı alıyor.
Evet, şöyle yapalım istersen buradan bahçeye çıkarız. Sağ tarafta hemen yine bir alternatif genç odamız var ama ebeveyn odasına dönüştürülebilir. Yani burası ebeveyn katı olabilir ama burada bir genç odası oldukça da büyük. Hemen sağ tarafa döndüğümüzde ikinci salonumuz ama buraya sinema odası diyebiliriz. Müzik odası diyebiliriz. Çünkü burada bayağı bir gümbür gümbür.
Burası biraz <laughs> farkındaysan biraz bar, biraz işte müzik.
Ahmetciğim <laughs> onları göstereyim.
<laughs> Burası aslında tam bir şey.
Kahve, kafe bistro.
Aynen aynen.
<laughs> Benim dediğim oldu galiba. Burası bayağı bir genç odası bence.
Evet. Genç odası oldu burası.
<laughs> Evet. Güzel bir koltuk. Hatta burada bistro var.
Değil mi? Amerikan <laughs> bistro barlar var, şeyler var, masalar.
<laughs> Evet. Aynen. Aynen. Yalnız bir şeye dikkatini çekeceğim. Bahçeye çıkarmayayım seni.
Neye?
Burada güzel bir detayımız var.
Evet, doğru.
123 yıllık bir piyano var burada.
Bakar mısın?
Şamdanlar.
Şamdanları var.
Bir restorasyon gerekiyormuş.
Hı hı.
Mutlaka akor tabii ki istiyormuş. Ama 123, 1901 yapımıymış. Muhteşem görüntüsü var.
Evet, şurayı katlayalım.
Evet.
Nedense biz de piyano görünce dayanamıyoruz. Hemen bir dokunma hissi geliyor değil mi?
Ama değil mi ahşap ya burada biraz nostalji böyle hani hatırlıyor musun Burhan'la çektiğimiz o tarihi köşklerde de böyle bir nostalji havası alıyoruz diyorduk ya.
Evet. Bu tamamen evet. Evet. Evet.
<laughs> Onun gibi.
Aynen öyle. Burası genç odasının salonu, müzik odası, keyif odası ve buradan da önüne güzel bir bahçeye çıkıyoruz.
Evet. Evet Nilay'cığım, geldik huzurlu başka bir köşeye.
Benim keyif katı dediğim yerler. <laughs> Evet.
Evet. <laughs>
Onların bahçesi de güzel oluyor işte gördüğün gibi.
Evet.
Güzel masa, istediğin şey ise salıncaklar. Hatta şurada da bir teras alanı var. Ama tamamen spor odasına dönüştürülmüş.
Orası biraz daha spor alanı. <laughs> Aynen. Bak senin sevdiğin detaylardan da var burada.
Evet. Bindirecek illa beni salıncaklara.
<laughs>
Pekala. Buradan şöyle ben Ahmet'e hemen göstermek istiyorum.
Evet.
Geçişimi yapıyorum. Ortak alan havuzuma giriyorum. Geri geliyorum. Hemen önünde de kamelya denk geliyor.
Kamelyamız var değil mi?
Evet.
Havuzuma girdim, dinlenmek istiyorum. Tabii bu ev biraz ayrıcalıklı havuza ulaşım açısından ama kamelyayı kullanmak da
Hı hı. Yok, aslında genelde hemen hemen her evin öyle bu kadar yakın diyebiliriz.
yakın.
Çünkü 8 tane ev olduğu için tam ortalarında havuz kalıyor zaten.
Güzel. Güzel. Bu arada burası da ortak alan ama sonuçta sanki bu eve aitmiş gibi, bakar mısın?
Evet.
Otomatik sulaması falan keyifli olmuş.
Evet.
Burada da aynen bahçesi biraz büyümüş.
Buranın bahçesi büyüyor gibi. <laughs> Buradan bile denizi görebiliyoruz.
Tabii şu seviyeden görüyoruz.
Hı hı. Evet, en güzel taraflarından birisi o. Evet, nasıl?
Güzel, çok güzel.
Gayet güzel. Yaşam kalitesinin bence yüksek olduğu bir alan burası.
Muz ağaçları var sitede. Dikkatimi çekti. Pek çok bahçede muz ağaçları var.
He. Evet, evet.
<laughs>
Ya botanik tabii peyzaj tamamen yıllardır güzel de bakılınca kendini güzel bir şekilde korumuş, ağaçlar da büyümüş.
Evet.
Keyifli bir yer olmuş gerçekten.
Şık duruyor. Evet, buradan da yine ön tarafa çıkış. Yani illa bu kattan çıkmak zorunda değiliz.
Tabii ki bu merdivenleri
Yukarıdan da direkt geçiş yapabiliyoruz.
direkt alt bahçeye de inebilirim. Hatta burada tamamen genç, bağımsız bile yaşayabilir yani. <laughs> Yukarıdan aşağıya gelerekten.
Aynen.
Ortak alan bahçesindeyiz.
Değil mi?
<laughs>
Buradayız çünkü evimiz tüm heybetiyle arkamızda.
Şöyle dedik, evi evet arkamıza alalım. Sitede her evin de farklı dış cephe rengi var, tonu var.
Hı hı. Evet.
Pembe, mavi ev, yeşil ev diye gidebilir.
Bu da gri ev
Evet. Evet, vizon gibi.
diyebiliriz.
Evet, vizon gibi diyebiliriz.
Vizon. Hı hı.
Pekala. Eşyalı kiralık olduğunu bir kez daha hatırlıyoruz. Tüm detayları için iletişim numaralarımızdan bizleri arayabilirsiniz. EPA İnci'den ben Dinay Cihan.
Ben Dilek Katal.
Yeniden görüşene dek hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar.
Ve lütfen Metrekareli'yi takip edip yorum yazmayı ve beğeni de unutmayınız.
Beğenmeyi.
<laughs> Teşekkürler, hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.